Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar altı ayda T Y T'den doksan net, A Y T matematikten de otuz net olur mu? Ee, gençler hedefiniz yüksek. Ee, bu şekilde bana çok fazla videolar, yani yorumlar atıyorsunuz. Videolar altına yorumlar atıyorsunuz. Instagram'dan soruyorsunuz. Ee, benim biliyorsunuz web sitem var. w w w nokta çetin hoca akademi nokta com ya da sıfır beş yüz altı yüz sıfır sekiz otuz sekiz numaradan, e, yani iş numaramdan bana ulaşıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz, soruyorsunuz gençler. Benden plan program istiyorsunuz. Ben de tabii sizlerin kendi seviyenize göre, kendi bilginize göre, bitirdiğiniz konulara göre size uygun plan program yapıp sizleri sınava böyle şekilde hazırlıyorum. E, gençler altı ay çok ciddi bir zaman. İlk önce size onu ben söyleyeyim. Daha fazlasını yapabilirsiniz. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şimdi ben size bunun için yardımcı olacağım gençler. Ee, en azından e, size bu şekilde genel bir konuşma yapacağım. Bunlara dikkat ederseniz çok ama çok faydasını görürsünüz. Kişisel olarak da plan program almak isterseniz arkadaşlar ücretli yapıyorum. Ee, size bağlı, bu zorunlu değilsiniz sonuçta. Almak isteyen varsa da ben plan program yapıyorum, uyamıyorum hocam. Beraber ilerleyelim, beraber beni yönlendirin derseniz de bana buradan ulaşabilirsiniz gençler. Bunun bilgisini şimdiden vereyim. Şimdi arkadaşlarım bakın. T Y T'den doksan net değil mi? Hocam çok büyük bir rakam gibi görünüyor. Bak şimdi dostlar. T Y T doksan net. Şu dediğime dikkat et. T Y T'den kırk beş net sadece iki konudan geliyor. Nedir hocam bunlar? Paragraf artı problemler. Arkadaşlar otuz otuz iki tane paragraf, cümle anlam, sözcük anlamı soru gelmiyor mu paragraf Türkçeden? Her sene on iki on üç tane problemlerden soru gelmiyor mu? Al sana kırk beş net. Sen her gün bak her gün otuz tane paragraf, otuz tane problem çözersen sınava kadar arkadaşlar zaten kafadan kırk beş neti ne yapıyorsun? Garanti altına almış oluyorsun. Hocam bunun yanına bak, bunun yanına Türkçeden yazım kuralları, yazım ve noktalama, sıfat, isim, bir de fiilimsileri çalışırsan gel de öpme koy başına. Matematikten rasyonel sayılar, temel kavramlar, üslü sayılar, basit eşitsizlikler, fonksiyonlar, kümeler. Al sana yirmi neti geçtim bile. Bak sadece bunu yaparsan zaten Türkçeden otuz altı net yaparsın. Matematikten yirmi neti geçersin. Kafadan elli altı nete çıkarsın. Arkadaşlar bakın, bu sınav işi aslında akıl işi, plan işi, program işi. Sen bu sınavı gözünde çok büyüttüğün kadar bu sınav zor bir sınav değil aslında. Sen plansız, programsız, ne çalıştığını bilmeden, hangi konuyu nasıl çalıştığını bilmeden çalıştığın için sıkıntı yaşıyorsun. Eğer senin bir sistemin olursa, planı, programın olursa ve en önemlisi arkadaşlarım, kendini nasıl konuyu iyi anladığını farkına varırsan, yani kendini tanırsan nasıl ders çalışman gerektiğini, bu sınav çocuk oyuncağı. Herkes Yani bu hatayı yapıyor. Nasıl çalışması gerektiğini bilmiyorsunuz. İki ayda bütün konuları bitirmeye çalışıyorsunuz. Hızlı bir şekilde konuları geçiriyorsunuz. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Konu yavaş çalışılır. Soru hızlı çözülür. Sen konuyu hızlı çalışmaya çalışıyorsun. Konuyu ilk önce öğrenmen lazım. Konuyu öğrenmeden soruyu çözemezsin. Yemek yapmayı bilmeden yemek yapmaya kalkışma. İçli köfteyi bilmeden, içine girecek malzeme bilmeden içli köfte yapmaya kalkışırsan elinde patlar, yapamazsın. Saç kesmeyi bilmeden saç kesmeye kalkışırsan elinde yapışır. Her şey bir temeli vardır. Her şeyin bir mantalitesi, bir mantığı vardır. Sen mantığını anlamadan soru çözmeye çalışıyorsun. Soru üzerinde konuyu öğrenmeye çalışıyorsun. Olmaz arkadaşlar. Bakın yaptığınız en büyük hata bunlar. Bakın gençler, bu dediklerime dikkat ederseniz gerçekten başarılı olursunuz. Çok zor bir şey değil. Plan program yapmak çok zor bir şey değil. Kişinin kendini tanıması çok zor bir şey değil. Sen sadece bak şuradan küçük bir tüyoya kırk beş net arkadaşlar, kırk beş net. Her sene sınavda banko soru geliyor. Ben T Y T yetmiş günde yetmiş net videom var. otuz günde yetmiş net videom var. Tabii daha iyi bilenler için. Bunların hepsi neye göre hazırlıyor biliyor musunuz arkadaşlarım? Neye göre hazırlıyorum? Çıkmış sınav sorularına göre hazırlıyorum. Ben sana konu çalış derken Ö S Y M'nin her sene sınavda çıkan sorularını, konularını sana söylüyorum. Bizzat ben konu uydurmuyorum. Şu soru çalış demiyorum. Adam senin gideceğin sınav Ö S Y M sınavı. Aranızda daha sınava hazırlanıyor. Çıkmış soruları çözmeden sınava giren arkadaşlarınız var. Gençler bakın bu hataları yapmayın. Senin gireceğin sınav Ö S Y M'nin sınavı. Sen Ö S Y M sınavına gireceğin için o adamın sınavını çözmeden, görmeden sınava girmek kadar saçma bir taktik yok. Hocam ben şu yayınları çözmeden çözmeyeceğim, sınava girmeyeceğim. Ya sen o yayınların sınavına mı gireceksin? Ben mi bilmiyorum? Senin kitapçığında Ö S Y M yazmıyor mu? A yayınları ya da B yayınları mı yazıyor arkadaşlarım? Bak öyle bir şey yok. Sen çıkmış soruları çok iyi kavraman lazım. Çok iyi bilmen lazım. Çıkmış kazanım kavrama testlerini çok iyi bilmen lazım. Milletin kitaplarını çok iyi bilmen lazım. Sen bunlara çalışmadan sınava hazırlanırsan sıkıntı yaşarsın. Hocam şimdi gençler doksan neti kırk beş netini verdik değil mi? Biraz daha değinim. Arkadaşlar bakın benim T Y T otuz günde yetmiş net videom var. Orada her sene fizik, kimya, tarih, coğrafya, matematik, Türkçe her sene banko gelen konuları ben oraya yazdım. Hani çok da konu yok ha. Fizikten iki üç tane, kimyadan iki üç tane, e, matematikten iki, işte sekiz, altı sekiz arası, coğrafyadan üç dört tane belli başlı konular size yazaraktan o videoyu da izleyin arkadaşlarım. O, o videoda benim ne demek istediğimi zaten gayet iyi anlayacaksınız. Sana ben şimdi tüyosunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar net. Sınavda her sene gelen konuları son beş yılı analiz ettim. Onları yazdım ben size. Kendim uydurmadım. Adam şunu diyor, hocam ya bu sene çıkmazsa? Ya dostum son beş yılda O konulardan yetmiş tane soru gelmiş değil mi? Ya bunun yetmiş tane gelmez de altmış beş tane gelir. Yani adam sana gelip de problemin soru sormayacak mı? Hani videonun altına bu şekilde yorumlar atıyorsun, üzülüyorum arkadaşlar. Demek ki diyorum ki ben bu öğrenci kendimi anlatamamışım. Ne demek istedim, bu çocuk benim anlamamış. Sen şuna dikkat edeceksin. Oradaki konular son beş yıl sınavda her sene gelen konular, tamam mı dostlarım? Olay bu. A Y T matematik otuz net. Arkadaşlar bakın, size bunu ciddi anlamda söylüyorum arkadaşlar bakın. Yani A Y T matematik gençler bakın. Bu kadar net garanti söylüyorum. Benim fulleten seri videolarım var. Bak kendi Çetin Hoca Akademi kanalında oynatma sitesine gir. Türevden, limitten, integralden, permütasyon, kombinasyon, olasılık, eşitsizlikler, ikinci derece denklemler, logaritma, diziler, polinomlar. Hepsinden seksen yüz tane soru tarzı çözdüm. Bakın seksen yüz tane soru tarzı çözdüm. Bak limit, türev, integral arkadaşlar bak yazıyorum. Limit, türev, integral, logaritma, diziler, polinomlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık, ikinci derece denklem, hepsiyle alakalı ben seksen yüzer tane soru tarzı çözdüm. Benim o videolarımı izleyip sınavda soru kaçırmam mümkün değil. Arkadaşlar bak bu kadar iddialı söylüyorum. Videolarım orada. Ne videoları daha önce çektim. Bak şu an sınava girmediniz. Bak videolar orada. O çektiğim sorulara bak, çözüm sorulara bak, çıkmış sorulara bak. Gençler bak bu kadar iddialı söylüyorum size. Lütfen o videodan fulleten seri videolarımı izleyin. A Y T matematikten en az otuz net yaparsınız gençler. Bakın bu kadar açık ve net söylüyorum sizlere. Orada üç dört tane kaynaktan artı çıkmış sorular olsun, Milli Eğitim kazanım kavrama testleri olsun. Orada çıkan soru tarzlarının benzerlerini çözdüm. Onlara uygun sorular yazdım. Sınava yönelik sorular yazdım. Herhangi bir videomu açın, izleyin. Benim ne demek istediğimi zaten gayet iyi bir şekilde anlayacaksınız dostlarım. Lütfen bu dediklerimi uygularsanız sınavda inanın T Y T matematik, T Y T'den doksan net, A Y T matematik, matematiğinden çok rahat bir şekilde otuz net yaparsınız gençler. Lütfen gözünüzle sınavı büyütmeyin. altı ay var, beş ay var, dört ay var, önemli değil. Eğer sen kendine inanırsan, planın programın varsa ve çıkmış soruları çözersen, günde de altı yedi saat çalışırsan bu sınavı dört ayda da halledebilirsin. Tamam mı gençler? Belli bir temelin vardır, belli bir seviyen vardır. üç ayda da halledebilirsin dostlarım. Bak bu kadar size açık ve net söylüyorum. Kendinize inanın. Çıkmış soruları çözün. Sabahları erken kalkın, sabahları konu çalışın. Önce konuyu anlayın, ardına soru çözün. Kesinlikle plan programınız olsun. Saat tutarak çalışın. Bu dediklerime dikkat ederseniz gençler sınavda başarısız olma gibi bir ihtimaliniz gerçekten yok. Bu kadar açık ve net söylüyorum sizlere. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlarım. Çok fazla konuştum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.